Merhaba Beyler Bayanlar, ben Arda.
Ben de Uras.
Ve Server Games serisinin dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Dördüncü bölüm için Hive M C'yi tercih ettik. Çünkü ilk Hunger Games videomuzun olduğu harita. Evet Uras, bu haritada çok anımız var.
Aynen. Aynen, çok güzel koymuştum sana.
<laughs>
Dördüncü videoda.
Aynen.
Hunger Games dört. Ah ne güzeldi. Çok fena deşmiştim seni.
Ve son zamanlarda bize, bizim kanala gerçekten gösterdiğiniz destek için çok sağ olun. Ee, şu an beş yüz seksen aboneyiz. Yani ka- kanala başladığımızda amacımızın yüz abone olduğunu düşünürseniz bence gayet iyi bir sayı.
E, yüz bile olamazdık ki biz.
yüz olamazdık aynen.
E, ben olabileceğimizi düşünmüyordum.
Sonra iki yüz oldu. Aslında iki yüz tatil. On düşünsene şu tatilde iki yüzlük.
Evet.
Ya gerçekten siz olmasanız yani şu an her şey farklı olabilir.
Sen neredesin? Arda.
Arkandayım.
Ha, iyi tamam. Ya şu köye gitmeliyiz şu heriften, salak heriften önce.
Ya mağaraya gitmedik şu an. İçim acıdı.
Çünkü beş kişi var orada oraya giden.
Oh yeah.
Bir chest bulamazsak bu herif hepimizi öldürecek. Bu map'i oynamayalı çok uzun zaman.
Oha. Oha oha. Buraya bir geldim ben, tamam. Yükseldim.
Abi bu, bu map'teki bu chest'i kaldırmışlar mı?
Evet, Hive M C.
Hayır! Ha herif var. Kılıcı yok ama olsun.
Gel evin içine gir.
Ya iyi öldürelim. Yumruk. Fist fight. Arda neredesin?
Şimdi evden çıktım.
Chest bulabildin mi?
Hayır, adamı döveceğim. Oha, adamı aşağı attım. Uras adam!
Oltası var onun, benim de var. Neredesin? O seni zırhlı kovalıyor, kaç.
<laughs> Uras nereye gidiyoruz ama? Gel.
Ya uça uçak var oğlum eski. Orada iyi chest vardı M C S G'de.
Aynen doğru, M C S G'de ama.
Boşver, burada da chest vardı en azından.
O şurada double chest vardı M C S G'de. Burada kesin bir chest vardır.
Oo buradaki de iyi chest. Full e, şey chest plate'im var. Zincir. <laughs> Gel.
<laughs> Garip geldi.
Ya,
Ender chest gördüm.
sen şeye gittin. Ya gitmedin değil mi oraya?
Ya ben göldeyim ya.
Göl ne lan?
Oh yeah, bu ta taş balta.
Güzel. Neredesin?
Ee, şu an bir dakika.
Trene gelsen trene.
Trene tamam. Sen şey aldın mı uçaktakini?
Aldım.
Tamam.
Ama kılıcım yok, yemeğim de yok.
Benim e, craft etmem lazım ve trenin arkasında crafting var.
Oo taş kılıç. Güzel.
Oh yeah.
Ama yemeğim yok. Sana da gold kılıcım var.
Tamam. Benim, benim taş baltam var.
Hey, yemeğin var mı?
Baltalar her zaman daha optur, tamam mı?
Ya oğlum. Bunlar. Yemek ver bana.
Benim benim şu an beş az.
Açlığım dört azdı. Ha. Söyleseydim. <laughs> Şu kalenin...
Aa chest, chest var dur.
Nerede?
Açamıyorum. Boşver.
Nerede ki?
Orada gördüm mü Ender Chest'i açamadım. O
E, o Ender Chest değildi çünkü Obsidian'dı o.
Hayır, Ender Chest de var, parlıyor orası.
Trenin içine girebiliyor muydun? Hayır. O Ender Chest var şunun üstünde. De, şu yolun üstünde. Hem de, hem de iki tane. Oha, oraya çıkıyorum direkt.
Aa domuz buldum, domuz. Güzel, şimdi öldüreyim de. Aa bir tane çıktı. Aa daha çok domuz.
Oha, taş kılıç. Abi oradaki chest'i nasıl almamışlar?
Buradakini de almamışlardır o zaman. Daha demin gördüm tabii bulabilirim.
Oha, şunun üstündekiler umarım almamışlardır abi. Çok fazla chest var. Aha.
Şu binadaki...
Yes be, almamışlar ve biraz yemek de çıkıyor.
Oha abi. Bu kadar tırmandım ve çıka çıka şey çıktı.
Chain pantolon.
Taht, e... Aa aşağıda herif var.
Bu benim.
Hayır değilsin, görüyorum. Bizi kovalayan herif. Şeyin içinde.
Oha oğlum, burası çok iyi. Full chain oldum ben kafalık dışında.
Sen neredesin?
O tren yayının üstündeyim.
Herifi öldürüyorum.
Hayır. Ne, öldürebiliyorsan öldür.
Yani çok az şeyi var şu an. Sana doğru geliyor. Bu ne lan? Adam beni trolledi.
Tamam, birleştik yine.
Sen onu öldürürsün. Canı zaten az.
Öldüremeyebilirim yalnız. Keşke takip etseydim.
Etme, boş ver, gerek yok. Dur abi şurada chest gördüm. Yarım saattir onu almaya çalışıyorum. Alamıyorum. Aa sen buradakileri al.
Çok özür dilerim.
Sen...
Teknik arızalar nedeniyle yayınımız kesildi.
Ya oğlum.
<laughs>
Telefon çaldığı kısmı da kes.
Adam telefon çaldı.
Oğlum yemeğim bitti. Yemek ver bana.
Aa, özür dilerim.
Altı eksik şu an.
Al şunu da emergency. Abi crafting table bulursak benim bende dokuz tane wheat var.
Hala dolma. Şu an iki eksik. Oğlum daha demin şurada crafting table vardı. Sen neyin kafasındasın?
Nerede?
Geçtik ya şurada. Trenin arkasında.
Oha, trenin arkası. Ay şimdi adamı öldürdüm, öyle geldi. Orası sana armor'ım var benim al.
Ha benim de armor'ım var.
İşe yarayan varsa oradan. Bayağı işe yaradı yalnız. Oh yeah! Golden chestplate.
Yemek mi? Hayır.
Yemek çıkmadı.
O herifler neredeler?
İşte team. Oha! dört. Tamam. Deathmatch. Biraz yemeğim yok benim. Abi benim çabuk.
Benim, benim de yemeğim yok ki.
Benim mid'e gitmem lazım.
Enchanting table var burada.
Mid'e gitmem lazım ben.
Ha, bir de base'e dönsen base'e base.
Aynen mid'e git abi mid'e. Canım altı.
Canım niye altı?
Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Benim canım niye... Oha! Uras! Uras yaşadım Uras.
Neredesin?
Golden çok fazla şey buldum.
Ben niye hiçbir şey bulamıyorum?
Uras altı tane ekmek bul. Uras middeyim. Gel sana eşya vermem lazım çabuk.
Oğlum yirmi saniyede gidemem. Sen daha bana doğru koş. Daha deminki binadayım.
Nerede?
Yani ortanın sağ tarafında kalıyor olmam lazım. Tamam geldim. Gel gel.
Neredesin?
Buradayım. Çabuk beş. At. Geldi.
Aldım, aldım, aldım.
Niye buradayız?
Öyle. Deathmatch farklı yerde.
E sen neredesin?
Başladı. Uras. Gel buluşalım.
Oha nasıl full ayrılsın lan sen?
İşte dedim sana yerden eşya buldum. Uras şunu al. Adam, adam geliyor.
Az. Ya.
Oha deştim lan adam.
Sen geri geç. Yan kaç kaç.
Ulan proluk yapmaya çalışıyor ama yapamıyor. Aha. Aha. <laughs> Özür dilerim.
Abi.
Uras.
Ya abi yapma, öleceğim.
Uras ölüyorum. İki buçuk kalp.
Adam ikimizi de kesecek oğlum, bu ne? Sen beni üç kere okla vurdun.
<laughs> Dördüncü oldu.
Gene mi sen vurdun?
Evet. <laughs> Ölecek misin? Ay yanında su var. Aa!
Abi şaka mı bu?
Uras şurada su vardı.
Arda beni öldürdün.
Hayır ben sana vurmadım.
Nasıl bana vurmadın? Üç tane ok attın.
Abi dört tane.
Oha!
Abi yanlışlıkla oldum, hepsini <laughs> adama attım.
Abi bu ne ya?
Neyse bir Server Games videosunda daha beraberdik. Bu dördüncü bölüm oldu. Beşinci bölüm için ee, herhangi bir sorun, yani M C S G bile klasik olabilir. Ee, son zamanlardaki desteğinizi devam ettirin lütfen. Ve Uras sen mi yapacaksın ben mi?
Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı, favorilerinizi almayı unutmayın. Görüşmek üzere.